Suçu da yok aslında. Bence burada tehdit de var. Burada canavarca hisle kasten yaralama diye bir şey var mesela, son dönem infaz yasası değişikliğiyle beraber girdi. Bana sorarsanız burada bir canavarca hisle yaralama da var. Dolayısıyla eğer hakim, evet yasada ilk fıkraya baktığımızda işte 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası öngörüyor. Sabit iz kalırsa, alt soya üst soya işlenirse vesaire ağırlaştırıcı durumları var. Fakat burada aslında yok gibi görünüyor. Fakat gerçi kullandığı araçlara bakılırsa yine bir miktar artırılabilir. Bana sorarsanız burada kesinlikle indirim kullanmamakla birlikte birkaç suçtan birden ceza verilmesi gerekirdi ve muhakkak istese hakim, bunu da söylüyorum yani, hapse de sokabilirdi. Tutuklayabilirdi. Ama yapmıyorlar. Bence sorun burada zaten.
Neden yapmıyorlar?
Çünkü hakim yani...
Münferit bir vaka olarak ele alıyorlar.
Evet.
Yani hakim şunu araştırıyor mu? Kardeşim ya bunları örgütleyen birisi mi var acaba? Bir yerden talimat mı alıyor?
Tabii tabii. Evet, evet, evet.
Bunlar birden fazla kişi mi? Bu nedir ya?
Burada hani bir nevi kin ve nefrete tahrik hani...
Yani dayak yiyen, yumruk yiyen 7 ile kalıyor. Ondan sonra bir sonraki vakayı bekliyoruz biz. Bu ne?
Evet, evet. Yani burada işleme saiki, yaralama fiilinin işleme saiki, kin, nefret, canavarca his. Bu eğer artırmak isterseniz cezayı bir sürü sebep çıkar ve bir sürü suç var, bulursunuz.
<clears throat> Bu işte bu vurun vurun diye bağırmış yani saldırgan.
<clears throat> Ve var zaten, var yani. Tabii, tabii. Ve bir yandan insanları da tahrik ediyor. O yüzden kesinlikle tutuklamayı gerektirir. Çünkü savuşturulacak bir tehlike de değil. Çıkar yarın yine gelir. Biz yeterince işte dövemedik der. Biz kastımızı yerine getiremedik der. Biz istiyorduk ki işte kolunu bacağını kırmak istiyorduk ama elimizden aldılar der. Bunlar muhtemel, çok muhtemel. Çünkü planlı bir şekilde gelmiş. Canavarca bir hisle gelmiş oraya. Ve sen bu insanı adli kontrolle işte haftada bir imza atmak suretiyle yurt dışı yasağı koyarak serbest bırakamazsın. Yani işte bu cezasızlık algısı demek. Cezasızlık algısı nedir? Aman nasıl olsa bana ceza verilmiyor. Yeteri kadar ceza verilmiyor. Ya da aman ben buradan sıyırıyorum algısıyla daha çok suça teşvik edersiniz insanları. Suç potansiyeli taşıyan herkese dersiniz ki bakın biz size önünüzü açıyoruz, yani ceza falan da vermiyoruz. İstediğinizi yapın. Bu demektir. Neden Türkiye'de suç oranı artıyor diye şaşırmayın. İşte tam olarak bu yüzden. Ve bunun sebebi de politiktir.
Tabii.
Politiktir.
Siyasi iklim.
Yani işte dönüyoruz dolaşıyoruz yine yargının hukuku etkin uygulamaması, herkese eşit uygulamaması, aslında yasanın tek ve belirgin olması ama herkese eşit uygulanmaması.
Ama siz öyle bir şey söylüyorsunuz ki Tuğba Hanım, öyle bir şey söylüyorsunuz ki şimdi bu iktidarın siyasi iklimi, tehditkat üslubu nedeniyle bunlar oluyor.
Eğer yargı bunlara ceza vermiyorsa bu iklimi destekliyor demektir. Bakın, çünkü yargı çok kesin cezalar verir. Bunu içeri atarsa iktidarın tehditkar üslubu, çünkü kaybediyor. Kaybediş sürecini engellemeye çalışıyor. Halkı tehdit ediyor. Halkı tehdit etmesini engellerse yargı, yargı demek ki korkuyor. Bakın bu çok önemli. Tuğba Hanım çok güzel tespit yaptı.
Yok yok. Hayır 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 hayır, bir şey var yalnız. Yargı korkmuyor. Yanlış yerden bakıyorsunuz. Yargı bunlardan korkarken diğer taraftan da korkmuyor. Onu söyleyeceğim. Şimdi ben yargılanıyorum şu an. Şubat ayının 8'inde mahkemem var. Bana verecekleri TCK 301 Taksim 1 ve 301 Taksim 4. Bana verecekleri ceza 1 yıl ile 5 yıl arasında aynı suçu işlersem karar erteleme verecek. Karar erteleme bana verecek. Bu ne demek biliyor musunuz? Çıkıp konuşma. Hani şimdi
Ama işte
Baskı altına tutmak tabii.
oraya geleceğim.
aynı irade.
Bak oradan bir para. Şimdi nasıl programda Gökmen Karadağ veya diğer kanallardaki arkadaşlar sözcükleri cımbızla çekerek konuşuyorlar.
Tabii.
Aman RTÜK meselesi. Bugün buradaki hadise, değerli kardeşime geçmiş olsun, sanatçı arkadaşıma. Bütün mesele susun, konuşmayın.
Bugün Celal Bey'e de vardı.
Evet, Celal Eren Çelik de.
Yani aynı.
Evet, Celal Eren Çelik.
Ha. Şimdi ya dövüyorlar, sus diye.
Susun, iktidar hakkında konuşmayın.
Bütün hikaye bu. Ama bunu Tuğba'nın da ifade ettiği gibi bu sosyal iklimi kim getirdi buraya? Siyasiler dövüldü. Silahlar çekildi. Halk TV'den çıkan herkes, Halk TV'den herkes çıkan tedbirli.
Ya Kemal Bey'i öldürüyorlardı ya.
Ha ben buradan da söyleyeyim, tedbirliyiz arkadaş. Tedbirliyiz yani. Hani Halk TV'den çıktık, bize Buğra'ya yaptığınız gibi, Levent'e yaptığınız gibi falan sıkıntı olur size. Onu da söyleyelim. Anlatabiliyor muyum? Şimdi buradaki, affedersin Tuğba, buradaki hadise, bunlar figüran Gökmen. Yönetmen kim? Bunları bu işe, git bu işi yap.
Hatta korkarım bunun arkasında araştırmak lazım. Eşgüdüm bile olabilir.
Yani yönetmen
Şimdi
Yani ama araştırma, bu yargının işi.
kim? Yönetmen kim?
ben bir yandan da siyasi bir görevim olduğu için böyle lönk diye politiktir deyince bana diyecekler ki aman sen zaten... Hayır, ben önce hukuki bir yorum yapmaya çalıştım.
Kesin.
Bakın yani burada dedim ki sadece basit bir yaralama suçu yok. Burada birkaç tane suç var. Neden Güvenç daha üstün? Neden o ortamda? Hani bir sürü etken var burada. Bunların hepsini yargı göz önüne almak durumundadır. Bu aynı zamanda da tehdittir. Bakın yani biz her şeyi göze aldık. Gerekirse hapse de gireriz. Seni biz dövüyoruz ama sonunuz bu adam gibi olur. Siz de bu şekilde konuşmayın demektir. Hani İngiltere'de bir hikaye vardır. Parkta gece yürüyen bir kadına Biri saldırdığında bir laf atıyor herhalde. Orada işte 7 yıl ceza veriliyor. Soruyorlar ya böyle bir şey, fiile neden 7 yıl? O diyor ki bir yılı bu fiil için, geri kalanı diyor parkta insanların yürüme özgürlüğünü engellediğin için diyor. Yani aynen bunun gibi. Burada sadece basit bir kişiye işlenmiş bir yaralama yok.
Bunun üzerinden halka mesaj.
Burada tabii bir halkı sen korkutuyorsun bu şekilde.
Tabii.
Korkutamazsın. Ama bakıyorsun Cumhurbaşkanı, bakın daha yeni istatistik bu, kısa dalgada açıklandı. 32 yılda 5 tane Cumhurbaşkanına toplamda 1806 Cumhurbaşkanı hakaret davası açılmış. 32 yılda 5 Cumhurbaşkanı 1806. 6 yılda Erdoğan için yalnızca 38.581 dava açılmış. Bu hukukun eşit uygulanmadığını gösteriyor.
Tabii tabii.
Bu da ne demek? Yargı, yasama, yürütme artık birbirinden ayrı değil. Yargıyı tamamen yasamayla da beraber zaten yürütmeye bağlamışsın. Kuvvetler ayrılığı, denge denetleme mekanizması ortadan kalkmış. Az sonra konuşacağız hukukun üstünlüğü konusunda da. Yani zaten gündemimizde o yani.
Ben... Hı hı.
Neticede de kurumsal devlet bütün kurumlarıyla beraber çökmüş. Güvenç Dağüstün'de orada işte işlendiği suçla kaldı yani.
Bir şey ekleyeyim ben.
Buyurun ben.
Tuğba'nın söylediğine 9000 kişi de ceza almış. Cumhurbaşkanı'na hakaretten.
Tutuklanan var ya.
Evet, bakın çok basit bir şey. Bu toplumun nereye geldiğine. Kemal Bey, Sayın Kılıçdaroğlu nerede bir kentte bir esnaf gezisinde nasılsınız dedi bir hanımefendi kadına ve sonra çocuğuna aman aman dedi. Yani bu insanları hani çok güzel Hrant'ın eşinin çok güzel bir sözü vardı. Bir çocuktan katil yarattı bu sistem. Bir çocuktan. Ve bu toplumu bu hale getirdi. Bir kadının nezaketin ötesine aşıp böyle bir tavrı ki bizde misafirlik vardır ya, kente gelmiş, beğenirsin beğenmezsin. Nihayetinde sabi sibiyan çocuğa elini uzatıyor veya dokunmayacak da şöyle yapacak falan. Şimdi burada asıl mesele figüranlar değil. Bunların yönetmenleri ve bunların kimlerden güç aldığı. Bunu da hepimiz her şekilde biliyoruz. Onun için yargı burada. Onun için yargı o cezayı veremez.
Şimdi bu siyasi iklimi yaratan siyasi sorumlu anlamında biliyorsunuz Berhan Bey ama hikaye şu.
Evet, evet.
Şimdi bu saldıran kişiler yakalandığında Tuğba Hanım şuna bakılmaz mı? Son bilmem kaç günlük telefon kayıtları.
Tabii.
İşte bilmem ki trafik olabildiğince izleme hikayeleri.
Bitti, bitti.
Örgütlü.
Nereden gelmişler, ne yapılmışlar? Bunun için de en azından bir ilave gözaltı süresi olmaz mı? Ya bir şeylere bakılmaz mı? Bu işlerin arkasında başka bir şey var mı?
Çünkü şöyle,
Bunlar delilleri karartmadan ben buna ulaşayım çabası. Bu nedir ya?
Ve bu kişilerin acaba başka kişilere de aynı şeyi işlemişler mi? Planlıyorlar mı? Alın size suç örgütü.
Buyurun suç örgütünü burada arayın. Niye bizde arıyorsunuz?
Ama şimdi şöyle, yargıç korkuyor. Bunu eşelerse, aynen FETÖ davaları gibi. Eşelerse bunun ucunun nereye gideceğini bildiği için bir an önce kesmeye çalışıyor.
Ya hem öyle.
Çünkü biliyor ki benim başım belaya girecek diyor.
Ya vakıf kapatıyorlar zaten.
Tabii, tabii.
Ayrıca ya Sedat Peker işte biz bir yıldır onu konuşuyoruz neredeyse. Hangi ya o koca koca suçların hangisi araştırıldı? Araştırılmıyor yani. Hani şimdi bak
Neyi araştırsın ki?
Ama şimdi şöyle bir şey var.
301 dediniz.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani bunu bir tek hani yargının korkusu olarak açıklayacak olursak, hayır hayır ya vay halimize dememiz gerekiyor.
Değil tabii ki.
Öyle değil mi Barış? Vay halimize.
Ya kesinlikle ben
Hayır, niye vay halinize? Bak affedersin Barış. Bu olayları Ümit Özdağ meselesine karışanları bir partinin derneğine başkan yaptılar. Ümit Özdağ, evet Selçuk Özdağ bir partinin derneğine başkan yaptılar.
Selçuk Özdağ.
Ödülleniyorlar. Bunlar sadece bir mevki makam olarak değil, çevrelerinde bu işi yapan adamlar alkışlanıyor. Önemli adam, önemli kimlik olarak ön plana çıkıyor. Yani birazdan konuşacağız. Sayın Erdoğan diyor ki devletin dini adalettir. O nasıl bir adalet? Hangi dine göre adalet? Ve yani böyle bir şey
Bir kere bu cümle bile sorunlu. Sorunlu yani.
Canım o cümle kendisinin orijinal cümlesiyle atıfta bulunarak şey yapıyor.
olabilir mi? Tabii canım, tabii ki Hazreti Ali'nin sözüdür.
Ama
Evet.
Devletin dini adalet olmalı.
öyle de
Evet.
ama yani <laughs> bence o cümleyi bugün ya bilmiyorum kullanmak bence doğru değil. Kullanılabilecek çok daha yaratıcı cümleler varken.
Geldiğinde açarız onu.
Hayır ama bu adaleti yücelten bir kavramdır.
Yücelten bir şeydir.
Aslında keşke dediğini uygularsa yani o
yani gerçeklikle uygulama arası
Ben
anlamda.
Ama şöyle,
Adalet, adalet,
sorun olduğunu düşünüyorum.
ben de Tuğba Hanım'a katılıyorum.
adalet, adalet dinin üstündedir. Bakın.
Adaletin referansı din olmaz.
Evet.
Din olursa orada laik, evrensel hukuk yok olur.
Evet.
Ama söyleyen kişiye baktığınızda Türker
Şimdi ama hayır, anlıyorum.
Yani.
Bey mecburen de orada din
Ama o
Bir de
referansı var.
zaman
Kendi orijinal sözü değil.
adaletten ne anlıyorsunuz siz?
söylenebilirdi. O zaman o söylenirdi ama bu zaman o söylenmesin. Çünkü şu anda bizim zaten laik bir ülkemiz var.
Hayır, hayır, buradan bakın. Gelin buradan bakın, ne olur rica ediyorum. Adalet dinin de üzerindedir diyor. Çok önemli bir söz Hazreti Ali'nin sözü. Dinin üzerindedir adalet.
Yani kendi çok önem verdiği bir kavramın da daha önemli bir kavram olarak niteliyor
Üstünde tabii ki.
Öyle ama Hazreti Ali'nin neticede dini bir kişiliği var, öyle değil mi?
adaleti.
Ama bir ülkenin cumhurbaşkanının tamam atıf yapıyor ama adli bence doğru değil.
Gücü. Onu Kemal Bey de yapar, ben de yaparım, hepimiz yaparız. Burada sakın şurada tezata düşmeyelim. Bakın. Hazreti Ali'nin söylemiş olduğu bu söz günümüze kadar yüzlerce yıl gelir.
Çok haklı ve doğru bir söz.
Bir dakika. Diyor ki arkadaş, dinin ne olursa olsun adil değilsen, adaletin yoksa o din de yoktur. Yani adalet dinin üzerindedir. Ama bugün Dinin içine adaleti soktuk. Camiye soktuk. Kışlaya soktuk. Yargıya soktuk. Kepazelikler buradan geliyor arkadaşlar.
Evet.
Yoksa mübareğin söylediği, Hazreti Ali'nin
Barış mı?
Şey var.
söylediği tarihler boyunca devam edecek bir sözdür.
Ben meselelerde biraz da uygulamaya bakıyorum. Yani istediğimiz kadar işte Hazreti Ali'nin sözüne atıfta da bulunsak ya da işte yargı bağımsızlığı, reform gibi böyle süslü cümleler kullansak da dönüp dolaşıp o uygulamaya yapan hakimlerden şey yapıyor. Ben Güvenç Dağüstü'nün avukatıyla da konuştum, Serkan Günel'le. Serkan Günel'e sordum hani ifadelerde neler var, saldırganların, şüphelilerin en azından ifadelerinde neler var. Kendisi özetle bu meseleyi kabul etmediklerini, yani saldırganların kendileri olmadığını iddia ediyorlar. Hatta koşmalarını böyle bir arabaya sürme koşması yarışı gibi filan böyle garip bir şekilde açıklamışlar. Daha ifade alamamışlar çünkü nöbetçi savcılık taymış. Asıl savcılıktan alma durumu var. Şu önemli.
Saldırganlar şunu mu demiş? Güvenç Dağüstü'ne saldıranlar biz değildik mi demiş?
Evet. İlk, yani tabii şimdi tekrar söylüyorum. Güvenç Dağüstün ya da avukatı Serkan Günel ifadeye giremiyor. Savcılıkta, nöbetçi savcılıkta ifade metnini verememiş. Ancak onların bir şekilde uğraşmalarıyla edindikleri bilgi, ilk bilgiler, ilk duyumlar bu yönde. Ama resmi ifadeyi henüz almış değiller. En azından ilk bilgiler bu. Bakın şurası da önemli. Şimdi Güvenç Dağüstü'nün şarkılarını, ses tonunu sevmediği için saldırıya uğradığını düşünmüyorum. Herhalde.